Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar <clears throat> arka plan silmeyi göstereceğim arkadaşlar size. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Öncelikle e, internet sitesinden arka plan silmek için, ki bu daha kolay olacaktır. Hızlıca remove nokta B G adlı bir siteye girmeniz gerekecek. Remove nokta B G adlı bir site olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada var. Bu siteye tıklıyoruz arkadaşlar. Remove background from image. Açıklama kısmında linki de vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sitemiz açılıyor. Burada Upload image'e bastım arkadaşlar. Mesela örneğin ben en son yaptığım çıktı ama normalde siz bir dosya seçebilirsiniz. Mesela örneğin ben göstereceğim şimdi. Ne var? Ee, bir dakika arkadaşlar. Belgeler değil. İşte arkadaşlar mesela normal bir resim çiziyorsunuz. Mesela ben burada Bugatti'nin resmini koydum mesela arkadaşlar. Böyle upload oluyor, yükleniyor. Burada biraz bekleyeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yükleniyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi arabamızın resmi normalde arka planında şimdi size göstereceğim. Daha demin açılmadı. Arkadaşlar normal resmi bunun, e, e, arabanın normal resmi bu arkadaşlar. Ama biz onu şu hale getirdik gördüğünüz gibi. Arabamızı bu hale, bu hale getirdik. İsterseniz bunu indirebilirsiniz. H D olarak indirebiliriz. Bu e, resmin normal boyutu beş bin yüz yirmi çarpı iki yüz seksen çok arkadaşlar ama normal image olarak da indirebilirsiniz. H D olarak da, yani normal boyutunda H D olarak indirelim biz arkadaşlar. Ee, şey in, in, giriş yapmak gerekiyormuş ama arkadaşlar biz direkt o zaman böyle indirelim. Sonrasında size göstereceğim. Evet, yüklendi. Ee, da bitiyor işte. Şunu da hızlıca altı alıp Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Yalnız e, bu mesela örneğin bir yere yayınlayacaksınız. Bunu bu arkadaki kareler gözükmeyecek. Direkt olarak bu araba gözükecek. Şunu mesela örneğin size göstereyim. E, bu biraz bulanık oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka planı yok. O kareler yok yani. Biraz bulanık oldu arkadaşlar çünkü boyutu küçük. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, arka plan silmek bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.